Başbakan Erdoğan'ın hafta sonlarını seçim bölgenize ayırın talimatıyla Elazığ'a gelen AK Parti milletvekillerinden ZÜLFÜ DEMİRBAĞ pazar gününü Keban'da geçirdi.
Ben böyle gezi yaparken karnımı da doyuruyorum.
Cumartesi günü önce vekil halk buluşması ardından MÜSİAD ziyaretiyle yoğun bir gün geçiren milletvekili, akşam ise Sanica Boru Elazığspor Beşiktaş karşılaşmasını izledi. Pazar gününü Keban'a ayıran AK Parti Elazığ Milletvekili ZÜLFÜ DEMİRBAĞ, ilçe teşkilatı ile bir araya geldi. Sorunları dinleyen milletvekili çeşitli telefon görüşmeleri de yaptı.
Şimdi ben burada teslim var da ben onu özel görüşecek, ben özel değil. Yani burada görüşecek.
Fark etmez.
Beraber oturmuştuk orada. 2B programına alındı sözde. Halen daha siz söyledi, bölge müdürü söyledi.
Bölge müdürüyle de görüştük. Genel müdürle gelelim bakalım gerekeni yapalım dediler.
Geldi, bölge müdürü geldi. Hatta bölge müdürü de dedi ki sayın vekilim aradı, siz aramışsınız zaten bölge müdürünü. Yalnız hala da arpa boyu yol almamışız. Benim teslim kapalıdır. Şu anda Kuluçkahan'da 5 milyon tane yavru çıkmış. Fatura kesemiyorum. Ben 2 gün önce gittim buraya tekrar. Ormaniye gittim. Perşembe günü görüştüm kendisiyle. Hala 2014'ün programını alalım diyorlar. Ben diyorum ki ben şu anda faaliyet gösteremiyorum. Ben lokantam kapalıdır. Şu anda 20 tane çalışanım var. 10 tane
Bölge müdürünün bir telefonu var mı?
vardır. Ben bölge müdürüyle ben şeylerle görüştüm.
Gel bana.
Keban İlçe Teşkilatı ziyaretinin ardından ilçe esnafını gezen milletvekili, şeker hastası olmasına karşın diyetini bozdu.
Büyük verme ya, böyle ufak bir şey ver. Bende şeker var. Hayır, ben bereket olsun diye çağırdım. Ha şunu al. Parasını verdim, herkes alabilir. 50 lira verdim, herkes alsın şöyle. Ben öyle diyorum, ben sen yarısını ver, yarısı sana kalsın.
Osman dayı sahte un ne ha şeyi?
He?
Ya sahte un ne?
Yavrum bu yağ Çevrekaya Dağ köyünde gelmiş. Kilosu 35 liradır. Sizin o taraf gibi yağı değildir bu.
O tabladan tatlı satan burada mı tatlı yapıyor? O ayrı mı? Evet. Kadir abi kolay gelsin. Şöyle şu kadar alayım ben şöyle. Buyur, bende şeker var. Mustafa Bey sizin çüt hakkınız var. Alacağım. Ya kameraya çekmeyin şöyle iştahlı iştahlı. Geçin yiyin ya, siz de yiyin.
Fırat Alabalık tesislerinde organize edilen yemeğe katılmadan önce açıklama yapan milletvekili DEMİRBAĞ, artık her hafta sonu Elazığ'a gelerek ilçe ve mahalle gezileri yapacaklarını belirtti.
Şimdi malumunuz olduğu üzere dün sabah saatlerinden itibaren halkla buluşma günümüzdü partimizde. Yoğun bir ilgi vardı, katılım vardı. Sonrasında arkadaşlar, milletvekili arkadaşlarımızla birlikte yeni seçilen MÜSİAD Başkanı'nı ve yönetim kurulunu tebrik etmek üzere MÜSİAD'a gittik.
Onu mütakiben birkaç yere uğradık. Taziyeler vardı. Elazığspor maçına gittik. Tabii maçın ilk devresinin sonuna kadar sevinçli götürürken maçın aşağı yukarı 20 saniye hakem tarafından fazla oynatılması neticesinde yediğimiz golle birlikte maçı kaybettik tabii. Hayırlısı olsun inşallah bundan sonraki maçlarda Elazığspor'umuz yine toparlanır. Ümit vaat eden bir takım oluştur. İnşallah iyi olur netice. Bugün sabah saatlerinden itibaren de Keban'ımıza geldik. İlçe teşkilatımızı ziyaret ettik. Başkanımız, yönetim kurulunu, eski yeni hizmet eden tüm arkadaşlarımızla birlikte. Daha sonra sizlerle beraber ilçe esnafını gezdik. Şimdi de ikram edilen yemekten sonra inşallah Elazığ'a döneceğiz. Orada da şehir merkezinde bazı taziyelerde bulunduktan sonra döneceğiz. Bundan sonra her hafta arkadaşlarımızla birlikte gerek ilçe gezileri, gerekse mahalle, esnaf gezilerimize devam edeceğiz inşallah.